enBursa.com canlı yayınından herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. 16. dakika programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Canlı yayınımız başladı. Bizi enbursa.com üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Enbursa Haber Facebook ve Twitter ve YouTube hesaplarından da canlı yayınımızı takip edebilirsiniz. Ekranın bant kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Geçecek bilgilendirme sohbet kısmına hem konuğumuza hem de Bursaspor'la ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz. Biliyorsunuz biz her gün, hafta içi her gün alanında uzman konukları konuk ediyoruz ve Bursaspor ve futbol konuşuyoruz. Bugün de bu anlamda Bursaspor camiası için çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi Bursaspor'un şampiyon olduğu, en son Süper Lig'e yükseldiği sezonda kadroda bulunan, unutulmaz şampiyon kadroda bulunan ve 1. Lig'de 3 kez gol kralı olan efsane futbolcu, eski Bursaspor futbolcusu Yunus ALTUN bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İzmir'den Bursa'ya sevgiler, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Biz davetimizi kırmayıp programımıza konuk oldunuz. Tekrardan teşekkür etmek istiyoruz. Nasılsınız? Nasıl geçiyor İzmir'de günler?
Vallahi İzmir sıcak. Denize girmeye çalışıyoruz. Gölgede durmaya çalışıyoruz. Burası bayağı sıcak. Yani elimizden geldiğince dinleniyoruz. Gölgede.
Hocam, şimdi tabii Bursaspor'u konuşacağız. Önceliğimiz o olacak. Ardından 1. Lig'le ilgili sohbetlerimizi gerçekleştireceğiz sizle birlikte. Şimdi Bursaspor'un 2005-2006 sezonunda Süper Lig'e çıktığı, şampiyon olarak çıktığı kadroda vardınız ve 3 kez, 2 kez de üst üste olmak üzere 1.
Evet.
Lig'de gol kralı oldunuz ve 200'den fazla da golünüz var. Bunlar gerçekten çok ciddi rakamlar. Neler söylersiniz? İlk önce sizi tabii ki de bizler tanıyoruz, bilenler biliyor ama yeni genç jenerasyon için biraz Bursaspor'daki o yıllarınızı anlatıp sizi tekrardan bir tanıyalım Bursaspor gözüyle.
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Bursaspor taraftarıydım küçüklükten beri. Bir gün Bursaspor'da inşallah oynayacağım diyordum. Ve Levent Kızıl ben Süper Lig'deyken, Bursaspor 1. Lig'deyken beni aramıştı. Hiç düşünmeden Süper Lig'den Bursaspor'a geldim ve o büyük kutsal formayı giydim. Ve o kupa kaldırarak, şampiyon olarak tekrar ait olduğu Süper Lig'e geri döndü. Gençlere şunu söylemek isterim. Çok büyük Sahaya çıktığınız zaman 1-0 önde çıktığınız bir formayı giyiyorsunuz. Burada izliyorlarsa Bursasporlu futbolcular. Yani kıymetini bilsinler.
Evet. Şimdi Bursaspor'da biliyorsunuz yeni yönetim göreve başladı. Emin Adanur ekip liderliğinde Hayrettin Gürgüler Başkan oldu ve 5 Haziran'dan bu yana geçen süre zarfında da Bursaspor yeni yönetimine emanet.
Evet.
Yeni sezon çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Yoğun bir çalışma var. Hatta bugün de Bursa'daki çalışmaların son günü de artık takım Afyon kampına gidecek. Sizin şimdi bu şimdiki günümüzdeki Bursaspor'a bakacak olursak neler söylersiniz hem de yeni yönetimle ilgili?
Şimdi yeni yönetimle ilgili ben Bursa'da olmadığım için İzmir'den takip ettiğim kadarıyla çok genç bir başkan geldi ve takip ettiğim kadarıyla da çok kaliteli duruşu, bilgi birikimi iyi bir başkan. İnşallah Bursaspor gibi büyük camiada şampiyonluğu genç yaşında tadar ve Bursaspor'u ait olduğu lige taşır. Çok şeffaf bir başkan. Takip ediyorum. Herkes de yani kibri yok. Büyükle büyük, küçükle küçük olmayı biliyor. Yani transfer tahtasını açarsa rahatlar. Açamazsa sıkıntı günler bekler. Çünkü geçen sene açamadı. Bu sene inşallah açarlar da Süper Lig'e geri döner Bursaspor.
Evet. Şimdi bu sene herkesin gözü kulağı transfer tahtası da siz de takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Hatta sosyal medyadan da çok aktif Bursaspor'un paylaşımları oluyor. Twitter'dan an be an biz de öğreniyoruz.
Evet.
Camia taraftar öğreniyor. Şimdi herkesin gözü kulağı transfer tahtasının açılmasını bekliyorlar. Ve şimdi transfer tahtası açıldıktan sonra tek hedef var tabii ki Süper Lig'e çıkmak. Ama Süper Lig bu sezon çok daha zor olacak. Yani Süper Lig gibi bir birinci lig yaşayacağız biz bu sene.
Evet.
Çünkü hem Süper Lig'den düşen 4 takım var. Aynı şekilde bu sezon çıkamayan, çıkmayı zorlayan takımlar yine birinci ligde kaldı.
Evet.
Yani şu an ortalama baksak birçok 10 takım zirveyi zorlar diyebiliriz biz bu önümüzdeki sezon birincilik için. Ve siz de 17 yıllık kariyerinizde 13 yılını birinci ligde geçirmiş biri olarak, birinci ligin ambiyansını çok iyi bilen biri olarak sizden birinci lig yorumu almak istiyorum.
Evet. Şimdi sizin de dediğiniz gibi bu ligde düşenler ve alttan ikinci ligden gelenler şu anda çok iyi kadrolar oluşturmaya başladılar. İyi paralar harcamaya başladılar. Samsunspor geçen sene çıkamadı. 300 milyona yakın para harcadı, çıkamadı. Bu sene ne yapıp edip çıkacağım.
Evet.
Başkanların demeci ne yapıp edip çıkacağım. Mehmet Altıparmak'ı aldılar. Bu ligleri iyi bilen, üst üste 3 sene üst üste şampiyon yapan, takımları yapan bir hocayı aldılar. Yani kimse boş durmuyor.
Herkes iyi futbolcu alıp kadrosuna katıp şampiyon olmak istiyor. Bu sene Bursaspor'un işi gerçekten zor. Çünkü Samsunspor, Manisa FK çok iyi transferler yapıyor. Kocaelispor çok iyi transferler yapıyor.
Evet.
Yani düşen Erzurumspor şu anda açıklamıyor ama bir ona yakın herhalde futbolcuyu gizli tutuyor. Eyüpspor çok iyi transferler yapıyor takip ettiğimiz kadarıyla. Yani kimse boş durmuyor. Bursaspor bir an önce transfer tahtasını açıp transferlerini tabii gizli tutuyordur. Onları anlaşıp bir an önce kampına dahil etmesi gerekiyor. Çünkü ne kadar gecikirse, kampa katılma süreleri gecikirse antrenman seviyeleri de düşer, zorlanırlar.
Hı hı.
İnşallah Emin Adanur Başkan bir an önce çözer ve futbolcuları Bursaspor'a yakışır kalitede futbolcuları kazandırarak Süper Lig'e çıkarlar. Kolay bir lig olmayacak yani. Alttan gelenler, üstten düşenler.
Siz Bursaspor... Hı hı, buyurun, buyurun hocam.
Yok, dinliyorum.
Heh, tamam. Siz en son Bursaspor'un Süper Lig'e yükseldiği sezon şampiyon kadrodaydınız ve üst lige çıkma tecrübesi olarak hem de o heyecan, o stres, artık nasıl diyeyim, hani o Süper Lig'e yükselme ambiyansını çok iyi bilen birisisiniz.
Evet. Evet.
Bu anlamda buradan Süper Lig'e yükselme o maratonuyla, o zorlu süreçle ilgili neler söylersiniz tecrübelerinize dayanarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Bursaspor'da Süper Lig'e çıkma yaşadım. Rizespor'da yaşadım.
Hı hı.
Bucaspor'da yaşadım ve Mersin İdman Yurdu'nda Süper Lig'e çıkma yaşadım. Ve 5-6 tane de final maçları yaşadım diğer takımlarda çıkamadığımız. Yani burada ilk baştan işi sıkı tutmak lazım. Bursaspor'da biz 5'te 5 yaptık. Bir berabere kaldık. Sonra tekrar yine bir 4'te 4 mü 5'te 5 mi yaptık? Zaten ilk yarı biz Süper Lig'e çıkmıştık. Yani ilk yarı alacağınız puanlar, çünkü ikinci yarı playofflar, küme düşmeler, şampiyonluğa ilk iki hedefleri ikinci yarı daha zor oluyor. İlk yarı toplayabildiğiniz kadar toplayacaksınız. İkinci yarıda onların kredisini harcayacaksınız. O yüzden eğer hedefe gidiyorsanız ilk yarı puanları çabuk çabuk toplamanız lazım. Ondan sonra da hakem hataları giriyor. İşte ne bileyim stres giriyor, taraftar baskısı giriyor, basın baskısı giriyor. İlk yarı toplayabildiğiniz kadar toplayacaksınız. Bir de bu liglerde atanla tutanın iyi olacak. Eğer atanla tutan iyi değilse hiçbir şey yapamazsınız.
Evet.
Olmazsa olmazdır.
Bir de çok çok stresli değil mi?
Evet, sonlara doğru daha çok stres olur. İşte ilk yarı mesela bizim şampiyon ol, benim kendime ait şampiyon olduğum takımlarda biz ilk yarı alabildiğimiz kadar puanları aldık. İkinci yarı kredilerini topladık.
Hı hı.
Şimdi gol kralı oldunuz 3 kez. 200'den fazla golünüz var. 212 miydi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet.
212. Bir gol kralı olarak Bursaspor'un bu geçtiğimiz sezonki forvetlerini nasıl görüyorsunuz, nasıl yorumlarsınız?
Yani zaten Ali Akman iyiydi. O erken bırakıp gitti Bursaspor'u.
Hı hı.
Yani ben orada Ali'nin yerinde olsam tamamlar öyle giderdim. Çünkü yurt dışına nereden gittim? Bursaspor formasıyla oranın ekmeğini yiyerek gittim. Sezon sonu hem para kazandırarak hem de alkışlanarak gitmek daha güzeldi.
Hı hı.
Ben abisi olarak onun yerinde olsam böyle giderdim ve taraftarın Bursa halkının da duasını arkasına alırdı.
Tabii.
Hem kendi hem de içi rahat ederdi. Şimdi hem de para kazandırmış olurdu. Yani artık bundan sonra Allah yolunu açık etsin ama geçen o gittikten sonra biraz gol yollarında sıkıntı çekildi. Bir de genç tecrübesiz çocuklar sonlara doğru stres, baskı hepsi üst üste gelince tabii karşı karşıya kaçırılan goller oldu.
Hı hı.
%100 yani nasıl atamazsın dediğimiz goller oldu ama yani bu hepsi aslında bir stresten, sıkıntıdan dolayıydı. Playoff'a kalma hesaplarından dolayıydı. Genç çocuk işte gençlerin tecrübesizliği de son maçlarda çıkıyor. O yüzden içeride hem koşan, mücadele eden askerleriniz olacak hedefe giderken hem de generalleriniz olacak içeride. Yani ne çok general olacak ne çok asker olacak. Bunu harmanlayacaksınız. Bunu biz Bucaspor'da başarmıştık.
Hı hı. Batuhan Kör'le ilgili neler söylersiniz?
Ya
Nasıl buluyorsunuz Batuhan Kör'ü? Ali'den sonra o şans bulmuştu zaten ve kendisini de gösterdi.
Batuhan çok evet, evet gösterdi. Bir bazı maçlarda, kritik maçlarda kaçırdığı goller oldu.
Hı hı. Hı hı.
İşte o da onun tecrübesizliği. Bundan 2-3 sene sonra o tecrübesizliği de atarak daha iyi goller atacaktır. Bu sene kendini daha iyi gösterecektir. Ama işte dediğim gibi bu sene Bursaspor ilk ikiye eğer yapacağı transferle oynadığı zaman geçen sene stresin iki katı daha çok artacak. Çünkü beklenti de yüksek olacak transfer tahtası açılınca.
Evet.
Geçen sene bir artı olayı futbolcular için transfer tahtası açılmamıştı. Playoff'a kalırsak iyi deniyordu. Ama şimdi transfer tahtası açılır. Hedefimiz direkt çıkmak olursa bu sefer stres iki katı artar. Beklenti de iki katı, beş katı artar. Bu sefer taraftar da basın da daha çok futbolcuların üstüne gelmeye başlar. O yüzden kamplarında iyi çalışacaklar. Bir de bence Emin Adanur Başkan'ın yaptığı en iyi iş de Mustafa Er'i tekrar takımda tutmak oldu.
Evet, ben de şimdi onu soracaktım. İki eski dostsunuz Mustafa Er'le.
Evet.
Geçmişe dayanan bir dostluğunuz var. Yeniden anlaşma sağlanıldı. Buyurun onunla ilgili alalım düşüncelerini.
Şimdi şöyle, Mustafa Er geçen sene ilk sezonunda iyi şeyler yaptı. Takıma hem hocalık hem abilik yaptı ve sahada duruşu da tam bir hoca kalitesindeydi. Yardımcı hocalar da zaten benim takım arkadaşım. Fatih Şen, Mersin İdman Yurdu'ndan, Serdar Kurtuluş tekrar Bursaspor'dan benim takım arkadaşlarım ve ahdi vefa yaparak Bataşay'ı da kadrosuna kattı. Bu Bursaspor'un artı bir olay kazandırdı. Yani eskileri takıma kazandırarak onurlandırdı. Bence Emin Başkan'ın yaptığı 10 numaralı bir hareketti. Ben Mustafa Er'in bu sene daha başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah Mustafa Er'in istediği bir Süper Lig yakışır, çıkarır ve efsane olur orada.
İnşallah bütün herkesin Mustafa Er'i bu sezon yeniden takımın başında görmek isteyen bütün taraftarın en büyük temennisi bu zaten ve Emin Adanur'un seçim sürecinde de Mustafa Er'le ilgili yeniden anlaşacağız demesi de onu Bursaspor Başkanlığı'na götüren en büyük transfer tahtasından sonraki vaatlerinden bir tanesi olmuştu. Bursaspor'a en son sanırsam, yani yanlış hatırlamıyorsam 2017 yılında bir Özlüce'ye ziyaretiniz olmuştu.
Evet.
Orada Paul Logan ve Mustafa Er'le de görüşmüştünüz, takıma ziyarette bulunmuştunuz.
Evet.
Şimdi yeniden Mustafa Hoca burada. Yakın zamanda Bursaspor'a bir yeniden bir ziyaret düşünüyor musunuz Özlüce'ye?
Valla yani gelmeyi düşünüyorum bayramdan sonra. İnşallah gelirsem de haber ederim. Mustafa Er çok sevdiğim bir kardeşim. UEFA B kursunda da beraberdik Mustafa Er'le. Belgeyi beraber aldık. İnşallah dediğim gibi Fatih Şen de orada zaten. Serdar Kurtuluş da orada. Eski günler yine gelir yad ederiz.
Evet.
Ama burada şunu da söyleyeyim. Uzaktan takip ettiğim kadarıyla bu forma sponsorluk işleri yani çok iyi yapıyorlar. Her maça bir sponsor alarak öğrendiğim kadarıyla şortlar bitmiş. Geçen sene 300 bin lira alırken reklam parasından bu sene herhalde 1 milyon 260 bin lira kar elde etmişler.
Evet, bitti.
Sadece şorttan. Bu da yani yapılan işlerin doğruluğunu gösteriyor. Bir de buna forma reklamı, kol reklamı da gelirse yani Bursaspor'a bayağı büyük bir para gelebilir. Bu konuda da yönetimi, başkanı tebrik ediyorum. Yani iyi işler yapıyorlar yeni gelmelerine rağmen. Genç olmasına rağmen başkanın. Beytullah da orada herhalde danışmanlık yapıyor.
O da
Evet, Bursaspor Başkan Danışmanı oldu. Aynı zamanda da izleyicilerimiz de biliyor, enbursa.com Spor Müdürü.
evet, o Beytullah da demek ki bilgi birikimlerini çok iyi anlatıyor Bursaspor'a. Kaliteli bir gazeteciydi zaten. İnşallah orada da Bursaspor'a en iyi şekilde faydalı olur.
İnşallah biz de buradan kendisine selam gönderelim. Şimdi antrenörlük işleri nasıl gidiyor hocam? En son Ankaraspor'daydınız.
Evet.
Şu an boştasınız değil mi?
Evet. Evet, ya Ankaraspor'da 4-5 maç bizim zamanımızda transfer yasağı vardı. Gençlerle 17 yaşındaki gençlerle oynamaya çalıştık. Tabii nereye kadar ne anlatırsanız anlatın gençlerin anlayabildiği kadardır. Yani bir şimdi atıyorum birinci ligde 3 yıl 5 yıl oynamış tecrübeli oyuncuyu anlatmak başka.
Hı hı.
Alttan U19'dan çıkardığınız genç oyuncuya bir şeyler anlatmak farklı. İşte tecrübe olayı burada çıkıyor. O yüzden Ankaraspor'da zaten gençlerle mücadele ettik. Çok da başarılı olamadık. Ali Hoca vardı başımızda.
Hı hı.
Ben yardımcı hocaydım. Yani hocanın çantası elindedir. Başarısızlık sonuçta çantasını alır gider. Tabii biz de elimizden geldiğince Türk futboluna bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sonuçta bizler gibi insanlar çok az. Şampiyonluklar, gol krallıkları yaşamış çok az insan var. Türkiye'de 200 gol atmış herhalde 10 tane ya da 20 tane insan vardır 80 milyonda.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz de işlerinden biriyiz. Yani elimizden geldiğince biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hocam bizim aslında sizi bu programda konuk etmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi işte o şampiyonluk kadrosunda yer almanız ve aynı şekilde Süper Lig'e çıkan, yükselen o kadroda olmanız ve o heyecanı bilmeniz. Biliyorsunuz bu yılın en büyük hedeflerinden tek hedefi Süper Lig'e çıkmak. Camia taraftar artık çok istiyor. Bu sene birincilikte son yıl olsun diyor herkes.
İnşallah.
O yüzden biraz da o heyecanı böyle yeniden yaşatmak istedik. Biraz motive olsun istedik. O günlere geri döndüğünüzde bize anlatabileceğiniz böyle güzel bir anınız, unutamadığınız bir anınız var mı?
Ya, unutamadığım anım tabii ki var. Bursaspor'da şampiyon olmak kadar güzel bir anı yok zaten.
Hı hı.
Bir kere Bursaspor taraftarı çok büyük. Sahaya çıktığınız zaman, yani bunu gerçekten söylüyorum. Ben 17 tane takımda oynadım. Profesyonel takımda oynadım. Yani sahaya çıktığınız zaman 1-0 önde çıkıyorsunuz. Taraftar baskı.
Hocam bu arada sesini bölüyorum, kusura bakmayın ama biz arkadaşlarımızdan rica edelim. Sizin Bursaspor'da oynadığınız dönemde bir arşiv oluşturduk, fotoğraflarınız var. Konuşurken de onlar arkadan yayınlansın isteriz. Siz buyurun, devam edin.
Evet. Yani mesela Antalya maçı var. Antalya Herhalde yenemiyormuşuz Antalya'yı. Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O ara bizim hoca çok stresliydi, Raşit Çetiner. Hocam dedim rahat ol dedim. Serkan Reçber ortalar. Ben gol atarım. Yener gideriz 1-0. Ve öyle de oldu.
Hı hı.
1-0 maçı yendik. Unutamadığım ama o maçta da Eser'in ayağının kırılması oldu. Bir hem üzüntü yaşadık hem sevinç yaşadık. O maç bizi şampiyon yapmış gibi bir şey oldu. Dediğim gibi Bursa'da çok anımız var ama taraftar bizi 1-0 her zaman maça önde çıkardı. Çünkü birinci dakikadan 90. dakikaya kadar hiç susmadı. Hakem etki altına aldı, rakibi etki altına aldı. Yani bize çok yardımı oldu. Mesela ben bir anı daha söyleyeyim. Mersin İdman Yurdu maçında hastaydım. Oynayıp oynamayacağım belli değildi. Sonra hoca dedi oynatacağım.
Hı hı.
Yani sahaya bir çıktım. Seyirci beni sahaya bir tribünlere çağırdı. O ara unuttum bütün hastalıklarımı ve hem gol attım, 3-1 yendik. Yani taraftarın hastalığımı bile unutturdu yani. Öyle düşünün artık Bursaspor camiası.
<chuckles> Evet, bu arada fotoğraflarınıza da şimdi ekrana geliyor, görüyoruz.
Evet. Güzel günlerdi. Vallahi
Nostalji oldu. <chuckles> Sizin için de.
Bursaspor çok büyük camia.
Evet. Bu arada yorumlarımıza bakalım hemen. Gürkan Demir yazmış. İyi golcüydü. Selamlar hocam diyor size.
Ben bir de forvet oynamadım. Sol ön oynadım. Yani Raşit Hoca dedi ki seni sol ön oynatacağım. Yani sol açık oynayarak yine gol attık yani orada.
Hı hı. Diğer yorumumuza bakıyoruz. Kaan Kayalı, iyi yayınlar diliyorum. Yunus hocama selamlar demiş. Biz de selam gönderelim.
Aleykümselam.
Evet, sorularınız, yorumlarınız varsa sohbet kısmına bize yazabilirsiniz değerli izleyenler. Son artık gerçi programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama tekrardan hatırlatacak olursak yeni açan, yayınımıza yeni katılan izleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 2005-2006 sezonunda Bursaspor'un Süper Lig'e yükseldiği şampiyon kadroda yer alan gol kralı Yunus Altun bizlerle birlikte bugün kendisiyle hem Bursaspor hem de TFF 1. Lig ile ilgili sohbetimizi sürdürüyoruz. Şimdi önceki röportajlarınızda da hep dile getiriyorsunuz. Bu sizin ağzınızdan çıkan bir tabir. Bursaspor benim çocukluk aşkım demiştiniz. Bunu dile de getiriyorsunuz zaten. Bursaspor'un geleceğiyle ilgili de bir sizden son bir yorum almak istiyorum. Ardından Bursaspor ve taraftarı mesajlarınızı da alalım. Sonra size veda edelim.
Yani geleceğiyle ilgili doğru transferler yaparak, altyapıdan gelen oyuncuları da iyi kullanarak Bursaspor'u Süper Lig'e çıkartıp bu yüklü borçtan kurtulmak. Süper Lig'e çıkmazsanız bu borçlar iyice artacak ve kambur haline gelecek.
Evet.
Zaten şu anda kambur haline ama daha çok kambur haline gelecek. İşte gelen yönetimden ricam iyi transferler yaparak, doğru transferler, nokta transferler yaparak, almak için almayarak Bursaspor'a hem de gençleri kazandırıp ve çok iyi paralara satıp Bursaspor borcunu ödeyerek borçsuz bir kulüp yaratmaları ve her zamanki gibi Bursaspor'un ait olduğu Süper Lig'de ilk 5, ilk 6 içerisinde olmasını diliyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. Programımıza renk kattınız, bizi o eski günlere götürdünüz. Ümit ediyoruz ki bu sezon sonunda Bursaspor'un yeri Süper Lig olur, şampiyonluk olur ve şampiyonluk yaşayan futbolcularla ve yine sizleri bir araya getiririz. Öyle bir programımız da olur. Teşekkürler yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bütün Bursa taraftarına ve halkına selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Değerli izleyenler, 16. dakikanın bugün sonuna geldik. Bugün özel bir konuğumuz vardı. Bursaspor şampiyon kadrosunda yer alan, Süper Lig'e yeniden çıkaran futbolculardan gol kralı, efsane isim Yunus Altun bizlerle birlikteydi. Biz yarın saatler 16'yı gösterdiğinde farklı bir konukla yine burada enBursa ekranlarında olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.